Arkadaşlar merhaba. Yani ne yazık ki e, yine e, üzülerek attığımız bir başlığı konuşacağız. Erkekler asla evlenmeyecek şeklinde. E, yani tabii ki şu açıklamaları yapmak icap ediyor. Tabii ki bütün erkekleri kastetmiyorum ama yani herkes denilebilecek derecede yüksek bir miktar bu. yüzde altmış yetmiş diyebilirim, bir çetele tutmadım ama yüzde altmış yetmiş diyebilirim efendim. Ee, evlenmeyecekler yani. Yani kısa vadede evlenmeyecekler. Çok ileriki yaşlarda. Peki bunu niye söylüyorum? Ee, tabii ki bu videoyu bir de e, beni dikkate alan hanım kardeşlerim için söylüyorum. O dikkate almayan, çakma hesaplı, efendim art niyetli tipler var. Bir güruh var. Saldırgan bir güruh var. Onlar için değil, onların hanımefendileri için de değil, erkekleri için de değil. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bak siz bizim muhatabımız değilsiniz. Gidin başka bir yerde, affedersiniz, otlayın. Başka bir yere, başka kapıya. Siz bizim muhatabımız değilsiniz. Önce bunu söyleyeyim. Şu kardeşinizi, şahsımı dikkate alan hanım kardeşlerimle ilgili ben bu değerlendirmeleri yapmaya çalışıyorum. Hanım kardeşlerimin aldatılmasına, kandırılmasına, modernizm tarafından yanlışa sürüklenmesine e, mani olmaya çalışıyorum kendimce. Benim derdim bu. Başkaları kim ne yapar umurumda değil. Ha şu benim hanım kardeşlerim dediğim, benim hitap etmeye çalıştığım kitle de bana karışamazsınız falan diyebilir derse ona da bir, bir sözüm yoktur. Bu sağduyulu, doğruyu arayan, ya acaba bu hareketlerde bir yanlışlık var mı diye bir gayret içerisinde olan hanım kardeşlerim içindir. Peki niye böyle söylüyorum? Yani e, erkekler evlenmeyecekler ifadesini niye söylüyorum? Arkadaşlar benim branşım tarih. Bu yaygın olarak bilinen şekliyle. Bir diğer, bir diğer branşım sosyoloji. Doktoram sosyoloji. Bunu mütemadiyen söylemek lüzumu hissediyorum. Bu konuya niye girdin filan şeklinde değerlendirmeler oluyor. Onlara bir cevap kabiliğinden bunu söylüyorum. Kendimce gözlemler yapıyorum. Bu gözlemler sonucu ulaştığım acı neticeler var. Onlar için bu videoyu ve bu açıklamayı çekerek yapmak lüzumu hissediyorum. Neden evlenmeyecekler diyorum. İşte o gözlemler sonucunda şunu söyleyebilirim ki, e, çok affedersiniz, erkeğin cinsel beklentisinin, cinsel ihtiyacın, Allah'ın yarattığı bir ihtiyaç bu. <clears throat> Fıtri bir ihtiyaç. Gayri meşru yollara değil, meşru yolla giderilirse meşru bir ihtiyaç tabii ki. <clears throat> Efendim, Ee, erkeğin cinsel ihtiyacı neyse, bütün erkek kardeşlerim için söylüyorum. Erkeğin cinsel ihtiyacı ne ise, yani sizin zihninizde ne ise bu, kadında bunun karşılığı cinsellik değil. Bunun karşılığı kadında neyi biliyor musunuz? Hanımefendiler bilir, çok iyi bilirler. İlgi. İlgi ihtiyacıdır. İlgi beklentisidir. Değer verdiği kişiden, eşinden, işte efendim kocasından, yani daha diğer halkaları sayabiliriz. İlgi ihtiyacı efendim, diğer halkalar derken akla başka bir şey gelmesin. İlgi ihtiyacı başka tabii ki annesinden babasından da olabilir ama cinselliğin yerine konulan şey ilgidir. Kadında cinsellik değildir. Kadın cinsellik merkezli hareket etmez. Efendim. Ama erkeğin tabii ki dürtüler vardır. Açlık, susuzluk, uykusuzluk filan. Bu dürtülerin dışında cinsellik de haliyle bir dürtüdür, bir içgüdüdür, bir fıtri ihtiyaçtır. Efendim, bu cinsel ihtiyacı erkeğin yani başka bir şeyle değiştirilemez. Bunu o hanım kardeşlerime söylüyorum. Yani erkekteki cinsel e, öncelik sizdeki ilgi gibi değildir. Sakın karıştırmayın. Peki bu neye yol açar? Siz hanım kardeşlerim erkeklerin birisini beğendiğinde evleneceğini zannedebilirsiniz. İşte bunu şu dönemler için, şu son yirmi yıl için aklınızdan çıkartın. Erkeklerin yüzde altmış yetmişi artık evlenmeyecekler. Niye canım? Evlenirsin. Meşru cinsel beklentilerinde karşılanır. Ne var yani? Diyebilirsiniz. Değil işte o. Neden? Şu son yirmi yılda, affedersiniz, kadına ulaşmak o kadar kolaylaştı ki şu telefonlar vasıtasıyla, diziler vasıtasıyla, diziler e, tanışmanın kolaylaştırılmasını sağladı. <clears throat> Efendim, karma ortamlar, efendim, çalışma ortamları olsun, okul ortamları olsun, efendim, e, kafeler olsun, eğlence merkezleri olsun. Bunlar kadına ulaşmayı alabildiğine kolaylaştırdı. Her şeye rağmen buna direnen hanım kardeşlerimiz tabii ki var. O asil duruşu her erkeğin talebine efendim olumlu cevap vermeyen asil duruşlu kardeşlerimiz hala var tabii ki. Fakat buna aldanan, karşıdaki erkeğin ilgisinin efendim samimi olduğunu düşünen hanım kardeşlerimizin sayısı gittikçe artıyor.
Bakın hanım kardeşlerim, size şunu söyleyeyim. Size sorarak yürüyelim. Bir erkek, bunu, bunu bir erkeğe sorduğumda çok rahat cevap verir. Niye? Erkeğin içgüdüsünü erkek daha iyi bilir. Dolayısıyla erkeklerle ilgili açıklamaları bizlerden duyun. Bizlerden duyun. O feminist kadınlardan duymayın. Onlar hem doğrusunu söylemezler hem de bir erkek kadar erkeği bilemezler. Benim de bir kadın kadar kadını bilemeyeceğim gibi. Efendim. Şimdi size sorarak yürüyeceğim. Bir erkeğin bir kızla tanışıp, bir bayanla tanışıp daha ileri gitme ihtimali varsa, tabii bu yüzde altmış yetmiş diliminde saydığım erkekler için, her erkek için değil bu tahmin. Bu erkek bundan imtina eder mi? Yani o bayanla ileri gitme ihtimalinden kaçınır mı? Kaçınmaz değil mi? Bir. Başka bir kadınla tanışıp yine o kadınla ileri gitme ihtimali oluşursa ondan e, geri durur mu? Hayır ya, benim hayatımda bir kadın var. Başka bir kadınla ileri gidemem diyebilir mi? Demez diyenler olabilir ve onu deyin lütfen. Demez. Bir erkek yine genel itibariyle diyorum, yüzde altmış yetmiş itibariyle maymun iştahlıdır. Ve üzülerek söyleyeceğim. Nefes alsın yeter ifadesi var ya, birçok erkek için doğrudur. Nereden biliyorum? E konuşuluyor, yanımızda söyleniyor, ediliyor. Duyuyoruz. Vakaları duyuyoruz. Bize söylüyorlar. Size söylemezler. Size söylemeyeceklerini nereden bilirsiniz biliyor musunuz? Şuradan bilirsiniz, söyleyeyim. Yani bakın siz de bilirsiniz. Kadın kadına otururken, orada hiçbir erkek yokken yaptığınız konuşmaları, yine herkesi suçlayarak söylemiyorum. Yanınızda bir erkek varken yapar mısınız o konuşmaları? Bir düşünün. Yapmazsınız. Erkekler de orada kadın yokken yaptıkları konuşmaları erkek erkeğe, kadın varken yapmazlar. Aristokrat görünmeye çalışırlar. Art niyetli diye suçlanmasınlar diye konuşmaları yapmazlar değerli kardeşlerim. Yani duymak istemezsiniz onları. Kimi zaman kendi kardeşlerinizi, erkek kardeşlerinizi, oğullarınızı, ağabeylerinizi duymak bile istemezsiniz. Ya ne biçim konuşuyorsun sen böyle diye duymak bile istemezsiniz. İşte erkekler hani nefes alsın yeter ifadesi var ya, ya ne yazık ki doğru. Birçok için, hepsi için demiyorum. Çok asil erkekler var. Onlar öyle kafelerde şurada burada hayatına dahil edeceği kişiyi aramazlar. Efendim, onlar sıradan insanlarla temas kurmazlar. Efendim, Ne yaparlar? Bir kişiyle daha, bir kişiyle daha. Bu yüzde altmış yetmişe dahil ettiğim erkekler. O asil ilişkilerde asaleti aramayan erkekler. Ya başkasıyla tanışmış olsun sorun değil diyen erkekler. Başkasıyla yakınlaşmış olsun sorun değil diyen erkekler. Bir kişi daha olsun, bir kişi daha olsun, bir kişi daha olsun. Bir talebeme şunu sordum. Ya niye evlenmiyorsun dedim. Hocam dedi, çok affedersiniz. Hayatımda üç tane kız var. Niye evleneyim ki? Her istediğimi yapıyorum. O üç tane kızın birbirinden haberi yok. Bekliyorlar benle evlenecek diye. Dedim ki ya evladım evlen işte. Çocuğun olur falan. Yo dedi. Şu cevap çok ilginç. Başıma bekçi dikemem. Başıma bekçi dikemem dedi. Efendim doğru. Evlenince eşi olacak, karısı olacak. Ne yapacak? Telefonla meşgul olmasına mani olacak. Başka kadınlarla görüşmesine mani olacak. Dışarı çıkıp başka kadınlarla bir araya gelmesine mani olacak. Daha ileri gitmesine mani olacak. Şimdi altın soruyu soruyorum hanım kardeşim. Kendi kendine sor. Şu erkek senle evlenip on beş, yirmi, otuz, kırk bunun sayısı ucu açık biliyor musunuz? Kadınlarla, birçok kadınla, hepsiyle değil, birçok kadınla tanışıp ilerlemek bu kadar kolaylaştı. Şimdi o hanım kardeşime soruyorum. Şu erkek on beş, yirmi, otuz, kırk neyse kadınla tanışıp ileri gitmek ihtimali varken senle evlenip bu ihtimali niye köreltsin ki? Bu soruyu sor. Sen onun hayatındaki kaçıncı kişisin? Ya yalan söylüyor. Kimileri de bunu biliyor. Kimi, kimi hanım, e, hanımlar da bunu biliyor. Efendim ne diyor biliyor musunuz? Ben onu etkilerim. Kapının önüne koyulacaksın. Ana ölçü şu. Üç kezden fazla görüşmeyin. Üç kezden fazla görüşmeyin. Efendim. Üçüncü kezde seni ailene, senin ailene temas kurmuyorsa ondan uzak durun. O sizi üçüncü, beşinci kezden sonra daha ileri gidecek. Zorla bir şey yapmaz tabii ki. Efendim. Ondan sonra seni kapının önüne yine koyacak. Bakın üzülerek yine çirkin bir cümle kullanacağım. Erkekler kendi aralarında nasıl konuşuyor biliyor musunuz? Diyorlar ki sen kaç kişiyle yattın? Affedersiniz. Sen kaç kişiyle? Bunu marifet aracı olarak söylüyorlar. Bunu bir başarı aracı olarak söylüyorlar. Çok affedersiniz. Bir kadınla beraber olmak keyif veriyor. Sadece o değil ha. Beni şu kadar kadın tercih ettiği diyebilmek için. Bunu söylüyorlar. Sen onlardan kaçıncısın?
Hayatımda daha, daha önce birileri vardı. Onunla şundan dolayı ayrıldım, bununla şundan dolayı ayrıldım. Senden de ayrılacak. Garantisi ne? Aileni dahil et. Aileni dahil et kardeşim. Aslında ve sen tanışma. Sen niye tanışmayasın? Şunun için tanışmayasın. Etkilenebilirsin. Bunlar kurnaz olmuş. Öyle bilgi gösteriyorlar ki ikna eder seni. İkna eder ve etkilenirsin. Bir süre sonra seni kapının önüne koyacak. Koyacak kapının önüne. Kendi arkadaşlarını sor. Eften püften bir sebeple kavga çıkaracak. Ya da ya da hayatında durursun. Seni hayatında olan diğer kadınlardan birisi olarak e, belirler. Sen ona razıysan efendim. Yanında biriyle mesajlaşırken yakaladın. Ne yapacaksın? Devam mı edeceksin? Biri var mıdır hayatında? Yüzde yüze yakın ihtimal. Bu yüzde altmış yetmiş dediğimiz erkeklerde hayatında bir değil birkaç kişi var. Bakın biz biliyoruz. Bizle konuşuyorlar efendim. Evet, ben o yaşlardaki gençlerle aynı kuşakta değilim. Ama ben toplumun içindeyim. Aile danışmanıyım. Birçok vakalar görüyorum. Gençlerle oturuyoruz. Onlara soruyoruz. Onlar anlatıyor. Efendim. Etrafındaki olan bitenleri anlatıyor. Efendim. O yüzden siz tanışmayın. Ama evlenmek için e, tanışmak olmaz mı hocam? Evlenmek için önce ailenizle temas kursunlar. Oradan onların samimiyetini anlarsınız. Efendim. Ve sakın, bir videoda şöyle söylemiştim. Bir kişinin seni sevdiğini anlaman için ne yapman gerekir? Ne olursa olsun elini tutturma. Ne olursa olsun. Ama hocam bırakacak. Birisi öyle dedi. Ben sizi dinledim. E, elimi tutturmadım. E, erkek arkadaşım beni bıraktı. <laughs> Şükret. Çıkmasının üstüne zil, e, zil tak oyna tabiri caizse. Niye? Elini tutup Allah korusun daha ileri gittikten sonra zaten bırakacaktı. Zaten bırakacaktı. Kirletip bırakacaktı belki de. Kurtuldun. Git kurban kes. Kurtuldun. Garantiye oynadın. Ama bu riskli. Sen onunla beraber vakit geçirirsen belki sen de istersin elini tutmasını. Belki sen de daha ileri gitmesini istersin. Bu riske girme hanım kardeşim. Düzgün bir erkek ne yapar biliyor musunuz? Bakar, elini tutamadığı kadını ne der biliyor musunuz? Aha bu namus teslim edilecek kadın. Çirkin de olsa bu kadına namus teslim edilir der. Oradan muazzam bir zirve yaparsınız o erkeğin gözünde.
O yüzden siz tanışmayın. Ailenizi devreye sokun. Ailemle görüşün deyin. Hoşunuza gitti, beğendiniz. Benimle lütfen bir daha temas kurmayın. Ee, yani bayağı ısrar etti. Aileniz ailemle temas kursun. Garanti. Yoksa maskarası olursun hanım kardeşim. Onun maskarası olursun. Efendim. Şimdi bazı hanım kardeşlerim bakıyorum. Başörtüler bile açılıyorlar. Efendim, dikkat çekiyorlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim o hanım kardeşlerime. yirmi, otuz, kırk, elli, yüz, yüz elli, iki yüz neyse kadın bir geçit töreni yapacak. Erkekler de kenarda dikilecek. Şöyle bakacak. Şimdi ben bunlardan hangisini beğeneyim diyecek. Erkekler kenarda dikiliyor. Böyle bir geçit töreninde yer alır mısın hanım kardeşim? Bir hanım kardeşime sordum. Hayır hocam, mümkün mü böyle bir şey? Ne münasebet, ben kendimi beğendirmeye çalışıyorum. Çalışacağım ya da efendim. Böyle bir geçit töreninde bulunur musun? Bulunmam. E erkekler şu şekilde giyindiğinde, frapan, aşırı davetkar giyindiğinde ilk olarak senin nerelerine baktıklarını biliyor musun? Özür diliyorum böyle konuştuğum için. Kime sorun biliyor musunuz? Ağabeyinize sorun. Babanıza sorun. Varsa oğlunuza sorun. Yani yaşı biraz ileri hanım kardeşlerim için söylüyorum. Kocanıza sorun. Erkekler bir kadının önce neresine bakar diye affedersiniz. Bir onlara bir sorun. En doğru cevabı onlardan alırsınız. Ama onlara güvence vereceksiniz. Bak sana kızmayacağım. Seni art niyetli diye tanımlamayacağım. Erkekler sizin aklınız fikriniz orada suçlamasıyla karşı karşıya kalmamak için birçoğu yalan söylüyor. Şimdi sen giyiniyorsun. Bir bütün olarak bir hanımefendi, aa ne kadar güzel bayan dediklerini zannediyorsun. Değil hanım kardeşim. Değil hanım kardeşim. Yürüyorsun. Yolda bir tane e, bir beyefendi senin dikkatini çekti. Hoşuna gitti. Öyle düşün. Düşünün. Sana baktığını hissettin. E senin de hoşuna gitti diyelim. Geçtin gittin diyelim. O erkek orada durmaya, gezmeye devam ediyor. Sana baktı da. Senden sonra başka kadınlara bakmıyor mu? Bir düşünsene. Sen o baktığı, efendim böyle iştahla baktığı kadınlardan kaçıncısın? Onun dikkati senin e, seni niye bu kadar etkiliyor? Tabii ki etkiliyorsa. Senin niye bu kadar çok hoşuna gidiyor gidiyorsa? O herhangi birisi. Sana gösterdiği ilgiyi senden öncekilere de gösterdi. Senden sonrakilere de göstermeye devam ediyor. Sen orada o sokakta, o caddede, o kafede ya da beş yüzüncü, bininci, bin beş yüzüncü kişiden birisisin.
Sen nasıl sıradan birisi olursun? Sen nasıl o kalabalıktan birisi olursun? Şimdi ben kadın düşmanıyım değil mi? Ne diyorum? Erkeklere kendinizi oyun, oyuncak haline getirmeyin diyorum. Kadın düşmanıyım değil mi? Şimdi güruh bana öyle saldıracak. Umurumda değil. Hani kervan yürür derler ya, affedersiniz. İt yürür, kervan yürür. Umurumda değil. Ben bu toplumun kadınlarının, nene hatunlarının, torunlarının kirletilmesine gönlüm razı değil. Onun için bu itirazımı yapıyorum. Bu toplumun <clears throat> çocuklarını bu kadınlar doğuracak. Bu kadınlar yetiştirecek. Bu kadınlar bu toplumun geleceğini işte şekillendirecek. O yüzden bu kadınlara niyeti kötü erkeklerin yüzde altmış yetmiş, seksen bile diyebilirim hatta, maskarası olmaması için bu açıklamaları yapıyorum. Efendim, sakın dikkat çekmeye çalışmayın. Kaçıncısın? Erkekler doğrudan nereye bakıyor? Lütfen bunu hesap edin ve lütfen bunu sorun. Lütfen sorun. Ben utanıyorum, söyleyemiyorum. Efendim, siz yakınınızda, yakındakilerinize sorun. En yakınlarınıza. Dedim ya, ağabey, dört erkek figürü diyoruz. Ağabey ya da erkek kardeş, baba, evlat, erkek evlat varsa ve koca. Onlar size söyler. Erkekler bir kadının doğrudan şuralarına bakıyor diye. Rahatsız olmaz mısınız hanım kardeşlerim? Kimse sizin üzerinizin, vücudunuzun hakkında hiçbir fikir sahibi olmasın ya. Sizin üzerinizdekilerin, sizin bedeninizle ilgili yorum yapılması hoşunuza gider mi? Yapıyorlar. Yapıyorlar. Niye siz malzeme olasınız ki sokaktaki serserilere? Bütün derdi o akşam birisini daha efendim ağına düşürme niyeti olan kişilere siz neden malzeme olasınız? Asaletinizi takının. Size ulaşmak bu kadar kolay olmasın. Hemen yanı başındaki masada, hemen yanı başındaki mesajda hazır halde bekliyormuş gibi <clears throat> siz o ay içerisinde o erkeğin gündemindeki on beş yirmi kişiden, başarısına göre değişiyor tabii. Buna başarı da denemez de üç beş kişiden birisisiniz. Unutuldunuz gittiniz. Ha şu var. Çok affedersiniz. Başka bir kadın bulmazsa size devam eder. Bulamadığı için, sevdiği için değil.
Efendim. Ya bu sizin hoşunuza gidiyor mu? Ne diyor o çocuk? Başıma bekçi dikemem diyor. Efendim. O üç tane kız arkadaşı var ya, onlarla yetinmiyor, devam ediyor. Onlar kalıcı olarak tutuyor. Efendim. Ne olacak onlar? Evlenecek mi? Asla. Bir tane bir sempozyumda bir hanımefendi şunu söyledi bana. Uluslararası bir sempozyumdu. Erkek kadın olaylarını konuşunca, ay biz de istediğimize ulaşıyoruz dedi. Erkeklerden biz de istediğimize ulaşıyoruz dedi. Bizim de biz, biz de kendi beklentilerimizi karşılıyoruz dedi. Evlenebilecek misiniz dedi. Evleniriz pekala dedi. Yapma dedim ya. otuz beş yaşına geldiniz diyelim. Siz de sizin evlenme yelpazeniz, yelpazeniz ne olacak? En az otuz beş yaşında bir erkek olacak. otuz beş yaşında düzgün erkekler, öyle her kadının peşine gitmeyen erkekler çoktan evlenmiş oluyor. kırk yaşında, kırk beş yaşında, kırk kırk beş yaşında bir erkek otuz beş yaşında bir bayanla evlenir mi siz düşünün. Ama otuz beş, kırk, kırk beş yaşında bir erkek yirmi yaşında bir bayanla, yirmi beş yaşında bir bayanla evlenir mi, evlenmez mi? Cevap verin bakalım. Siz aslında bu tür hayata atılıcı, evlenerek hayata bir aşamada daha, sağlam bir aşamada daha atılır. Hayata atılıcı süreçlerinizi erteleyerek kendi ayağınıza kurşun sıkıyorsunuz. Niye? E sizin e, evlenme ihtimaliniz yaşınız ilerledikçe azalıyor. Ve Allah nasip ederse tabii ki e, çocuk sahibi olmanız, yani doğurganlık yaşınızın bir süresi var. otuz beş maksimum kırk. Bu da bitiyor. Anne olamayacaksınız. Allah bilir tabii ki de. Efendim, bu erkeklerin sizi oyalamalarına fırsat vermeyin. Malzeme olmayın. Konuşuyorlar biliyor musunuz? Bunu nasıl düşürdüm, şunu nasıl düşürdüm? Daha ileri gidip edepsizce en mahrem şeyleri de söylüyorlar. Telefonlarınızı bir bir arkadaşlarına veriyorlar. Siz asil hanımefendilersiniz. Bu maskaralıklara müsaade etmeyin. Hayat arkadaşınızı siz bulmayın. Ama aileniz karar versin demiyorum. Birlikte karar verin. Beğenemediğiniz kişinin, kişiyle evlenmenizi aileniz sizi zorlarsa tabii ki razı olmayın. Aileniz size birisini bulsun, gidin evlenin. Bunu demiyorum. Mutabakatla olur bu. Ailenizin de razı olacağı birisiyle evlenin. Ve kesinlikle siz muhatap olmayın dedim ya, etkilenebilirsiniz. Efendim, bir tane danışanım bana şunu söyledi. Evlenirken eşimin bir özelliğini söyleseydim ailem evlenmeme razı olurdu.
Onu söylemedim. Düzeltirim diye düşündüm. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Üç çocukları oldu. on beş yıl sonra o özelliğinden dolayı ayrıldı. Hamdolsun çocukları olmuş maşallah. Ama ayrılmak zorunda kaldı. Aileni dahil etseydin mani olurdu. Daha düzgün bir evlilik yapma ihtimalin daha da güçlü bir şekilde senin karşına çıkabilirdi. Ailelerinizi dahil edin, bu sigortadır. Erkek şunu şuna bakar. Ha, yok, ben bunu düşüremeyeceğim. Bırakır. Bıraksın işte. O çakallar bıraksın. Şunu unutmayın. Kıyafetlerinizi al- alabildiğine, onu yapanlar için söylüyorum, frapanlaştırıp sokak, sokakta geziyorsunuz. Gezmenize bir şey demiyorum tabii ki. Diyemem de zaten. Kimilerinin dikkatini çekiyorsunuz. Bu sizin hoşunuza gitmesin. Onlar süprüntü tipler o erkekler. Sokakta herkese size gösterdikleri tepkinin aynısını gösteriyorlar. Asaletinizi takının. Kimse sizin bedeniniz hakkında hiçbir fikri olmasın. Yani şunun şurası şöyle, burası söylüyorlar. Meyvelere benzetip söylüyorlar. Utanıyorum, söyleyemiyorum. Niye malzeme edesiniz ki kendinizi hanım kardeşlerim? Bunlar evlenmeyecek. Çünkü başka erkeklerin başka kadınlarla oho on beş, yirmi, yirmi beş, otuz değişik kadınla sırasıyla peş peşe falan efendim <clears throat> daha ileri gittiklerini biliyorlar ya. Onlar da aynısını yapacaklar diye bu iş yarışa döndü adeta. O cehennemden çıkın. Bir dakika, siz benim muhatabım değilsiniz deyin. O cehennemden çıkın hanım kardeşlerim. Kendinizi bunların ağızlarına da hedeflerine de malzeme etmeyin. Sözlerimde incitici bir şey varsa kimseye hedef alarak söylemiyorum, lütfen kusura bakmayın. Ama yani usturuplu ancak bu kadar söyleyebiliyorum. Söyleyemedim, çok vahim şeyler var. Pazarlayanlar, resimlerini çekip resimle tehdit edenler. Bunları duyuyorsunuz medyada, bilenleriniz de vardır. Lütfen bunları bunlara prim vermeyin. Lütfen bunları kendi seviyenize çıkarmayın. Asil insanlarla bir araya gelin. Çünkü onlardan asil çocuklar olur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.